TÜRKONFED Başkan Yardımcısı ve Yeşil Dönüşüm Komisyonu Başkanı Onur Ünlü'ye döneceğim. Ankara stüdyoda bizi bekliyor. Onur Bey merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Zeliha Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şu an mevcut durumda dünyada bir enerji darboğazı ve krizi maalesef ki yaşanmakta. Rusya-Ukrayna gelişmesini çok herkes yakından takip ediyor. Yalnız tabii bu durumu biraz Türkiye üzerindeki etkilerini biz size sormak isteriz. Buyurun.
Maalesef Rusya-Ukrayna krizinden sonra hızla artan enerji fiyatlarıyla karşılaştık. Özellikle kıta Avrupa'sında bunun etkileri çok can alıcı oldu. Ülkelerin restleşmesiyle beraber. İlk başta biliyorsunuz pandemiden çıkışta yoğun petrole taleple petrol fiyatlarında bir yükselme vardı. Ama onlar hani şu anda yavaşlayan ekonomiler nedeniyle geriye geldi. Ancak Rusya-Ukrayna krizinden dolayı hem doğalgaz hem de elektrik türev ürünler çok ciddi fiyatları arttı. Açıkçası bu sizlerin tabiriyle tepe nokta değil. Daha oraya gelmedik. Bir miktar daha artma öngörüyoruz burada. Bunların tabii birebir yansımalarını kendi ülkemizde de görüyoruz, sanayide görüyoruz, konutlarda görüyoruz. Yüksek enerji fiyatları bir müddet bizlerle olacak. Onun için burada kritik konu aslına bakarsanız bu ülkelerin çekişmeleri, işte bu jeopolitik sorunlardan etkilenmemenin, buradaki fiyat artışlarından etkilenmemenin en önemli bizce yöntemi hem enerji verimliliği hem yenilenebilir enerji kaynaklarını daha etkin kullanmaktan geçiyor. Böylelikle tükettiğimiz enerjiyi azaltabilirsek ilerleyen dönemde bu yaşanacak olası artışların etkisini biraz daha minimize etmiş oluruz diye düşünüyoruz.
Evet, şimdi peki enerji verimliliği tarafının, yani verimli kullanım, biraz ondan bahsedelim. İsterseniz sonra biraz yeşil enerjiyi de konuşuruz. Enerji verimliliği dediğimiz hikaye aslında ne? Kelime anlamıyla hep kullanıyoruz ama nedir? Ve de tabii ki bu Türkiye'nin ithalat faturasında bir etki yaratır mı? Gerçekten layığıyla yapıldığında, öyle değil. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Aslında burada bir kavram karmaşası var. Önce ona bir küçük bir izahat getireyim. Birincisi, tasarrufla verimlilik aslında birbirinden ayrı konu başlıkları. Tasarruf dediğimiz şey aslında davranışsal iyileştirmeler. Hep aynı örneği veriyorum. Dişinizi fırçalarken musluğu kapatmak bir tasarruf çalışmasıdır. Verimlilik dediğimizde aynı işi yapabilmek için daha verimli ekipmanlara geçiş gerekmekte, daha verimli sistemler kurmak gerekmekte ya da bunları kullanmak gerekmekte. Doğası gereği bir miktar yatırımı da içerisinde barındırıyor. Burada bir fayda sağlanabilir mi derseniz en kısa dönemdeki verilerden yola çıkarsak orta vadeli programda biliyorsunuz Türkiye'nin Yaklaşık 103 milyar dolarlık bir cari açığının enerji kaynaklarından olduğu gözüküyor ve Türkiye enerjisinin %5'ini ithal eden bir ülke. Bizim yaptığımız çalışmalarda ortaya çıkıyor ki özellikle sanayi tesislerinde, endüstriyel işletmelerde ortalama %32-33 gibi bir tasarruf potansiyeli var. Bu işin binalar boyutuna geçtiğimiz zaman bu %50'lerin de üzerine çıkıyor. Ne demek istiyorum? Türkiye'nin enerjisinin yaklaşık 3'te 1'ini sanayi tesislerinde kullanıyor. 3'te 1'ini de hem hizmet binaları hem konutlarda kullanılıyor. Bu oranla konuştuğumuz takdirde yaklaşık 15-20 milyar dolara güncel enerji fiyatlarından hesapladığımızda 15-20 milyar dolara varan bir cari açığın azaltılması söz konusu. Bu sadece cari açığı azaltmakla da kalmıyor enerji verimliliğinin etkisi. Aynı zamanda artan talebi siz verimlilikle karşıladığınız için, hatta bunun için Uluslararası Enerji Ajansı en ilk yakıt diyor bu süreçte kullanılması gereken. Bunu siz enerji verimliliğiyle karşıladığınız için yeni santral yatırımı, yeni enerji dağıtım hattı yatırımı yapmanıza da gerek kalmıyor. Dolayısıyla bir de yan etkileriyle baktığımızda çok ciddi bir fayda sağlaması mümkün.
Peki düşük karbon ekonomisine nasıl geçilecek? Geçiliyor mu? Daha doğrusu nasıl geçiliyor? Nasıl geçilecek? Türkiye'de atılan adımlar tarafına bakalım. Verimlilik açısından hem verimli kullanım hem de tabii bu düşük karbon ekonomisiyle ilgili olarak Türkiye'de yaşanan gelişmeleri de sizden alalım lütfen.
Düşük karbon ekonomisine geçişte enerji verimliliği perspektifinden bakarsak hani Türkiye'deki çalışmalar 2000 yıllarının biraz öncesine de başladı ama 2007 yılında hayat buldu enerji verimliliği kanunuyla. Aslında adı o zaman yeşil dönüşüm değildi ama enerji verimliliğiyle beraber işte firmaların, işletmelerin enerji etütleri yaptırılması, verimlilik uygulamaları, enerji yönetici atamaları gibi birçok eylem, aksiyon hayatımıza girdi. Daha sonra 2017'de Ulusal Enerji Verimliliği Eylem Planı yayınlandı. 5 yıllık bir stratejik plandı. 6 farklı sektörde 55 farklı eylemi içeriyordu ve şimdi 2023 yılında 2030 hedefiyle güncelleniyor bu konu. Fakat karbon nötr ekonomiye geçiş biraz daha iklim değişikliğiyle mücadele anlamında ortaya çıkmış bir kavram. Burada yer küreyle dost bir üretme ve tüketme alışkanlıklarının değişimi söz konusu. Biz hatta şöyle ifade ediyoruz. Oyunun kuralları değil, oyunun kendi değişiyor. Dolayısıyla bu yeni yapıda sürdürülebilir üretim, daha kaynakları verimli kullanan yapı ve emisyonları azaltılmış bir döneme giriyoruz. Bunun için finansman ihtiyacı da olduğu için finans sektörü de bunun farkında. Buna farklı krediler sağlanıyor.
İşin içerisinde dijital dönüşüm var, işin içerisinde diğer konu başlıkları var. Dolayısıyla bu böyle topyekün ürettiğimiz üretimden tükettiğimiz tüketim alışkanlıklarına kadar her şeyin değişmesi anlamına geliyor. Biz de bu noktada TÜRKONFED olarak çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Peki, şimdi yakın tarihte 15 Eylül'de bir zirveniz olacak. Onu biraz daha doğrusu ben merak ediyorum, sormak istiyorum. Yeşil dönüşümde riskler, fırsatlar. Biz şimdi enerji darboğazını konuşurken Avrupa tarafına baktığımızda bir daralma, resesyon beklentisini görüyoruz. Net olarak herkes de konuşuyor. Bir de taraftan da Rusya-Ukrayna kaynaklı tabii ki Putin'in yeni açıklamalarında yakından takip ettiğimiz için orada bir sıkıntılı süreç var diye biliyoruz ama bir taraftan işte düşük karbon ekonomisi, işte sınırda karbon vergisi, yeşil dönüşüm gibi çok konuştuğumuz konular vardı Şubat öncesinde. Acaba bunlarda durum ne olacak, ne olabilir? Bir de bu zirvede neler konuşulacak acaba? Siz de bir karbon ekonomisine geçişle ilgili bir yol haritasını hazırladınız, katkıda da bulundunuz. Birkaç cümlede lütfen bunlardan rica edeceğim size.
Hızlıca şöyle izah edeyim Zeliha Hanım. TÜRKONFED biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük bağımsız girişim ve iş dünyası örgütü. Bünyesindeki 26 tane bölgesel, 4 tane sektörel federasyonla 300'ün üzerinde dernek ki bunların 50'nin üzerindeki kadın derneği ve 50 binin üzerinde işletmeyi temsil ediyor. Ve ülkemizin kalkınması ve küresel rekabetçiliğinin artması noktasında da 300 dönüşüm vizyonu var. Ne demek istiyorum? Dijital dönüşüm, yeşil dönüşüm ve toplumsal dönüşümün kaldıraç olarak kullanılabileceğine inanıyor. Bu noktada yeşil dönüşüm şeyine girdiğimiz zaman, komisyonu altında bu çalışmalara girdiğimiz zaman önce Avrupa Yeşil Mütabakatı ve KOBİ'ler raporunu yayınladık. Burada aslına bakarsanız bir durumun fotoğrafını çekmiştik. Türkiye ne durumda, yurt dışında bu gelişmeler nereye gidiyor diye. İkinci faz olarak çalışmalarımız çalıştaylar halinde devam etti. Biz sahaya indik. Tüm Türkiye geneline satına yayıldığımız için 7 farklı bölgemizde çalıştaylar düzenledik. Önce farkındalık arttırıcı eğitimler, arkasından mikrofonu katılımcılara uzattık. Geniş katılımlı bir çalıştay yaptık. Onların gördüğü riskler, fırsatlar, bunların üzerine eğildik ve bunların hepsini bir rapor halinde toparladık. 15 Eylül Perşembe günü de Ankara'da kamuoyuyla sunacağız. Burada en önemli konu başlıklarından bir tanesi tabii bir belirsizlik var. Belirsizlik ne? KOBİ'ler özelinde ki Türkiye'deki biliyorsunuz toplam girişimlerin %99.8'ini oluşturuyor. İstihdamın da %72'sini oluşturuyor.
KOBİ'ler özelinde özellikle ekranlara yansıyan sınırda karbon düzenlemesi kaynaklı işte yeni vergilerin gelecek olması bilinmezliği ve korkusu bir tedirginlik yaratıyordu. İlk yaptığımız çalışmada örnek vermek gerekirse işletmelerin yaklaşık %50'si bu konuyla ilgili hiç farkında değilken %20'si de %5'in altında ciro ayırırken bugün o farkındalığın arttığını görüyoruz odak grup anket çalışmalarında.
Evet.
%20'si daha hiçbir şey yapmıyor ama %50'si %5'in altında ciro yaratıyor. Dolayısıyla öngörümüz şu, bu riskler devam ediyor, jeopolitik riskler de devam ediyor. Ama bu jeopolitik riskler bundan ödün verdirmeyecek. Çünkü Uluslararası Enerji Ajansı Başkanı Fatih Birol'un da dediği gibi Avrupa'daki ülkeler keşke daha önce başlasaydık bu sürece diye açıklamalarda bulunuyorlar. Burada da kritik konu bizim işletmelere tavsiyemiz, bu yol haritasından çıkarttığımız sonuç. Önce ölçmeleri, ne enerji tüketiyorlar, ne su tüketiyorlar, ne kaynak ham madde tüketiyorlar ki bunu gelen faturalarla bile tespit edebilirler. Arkasından tasarruf çalışmalarıyla bunları nasıl azaltabilirim davranışsal, bunlara bakmaları. Arkasından verimlilik faaliyetleriyle bütün tüketimlerini minimize etmeleri, son kalan enerji, kaynak, ham madde kullanımında dönüşüm ve yenilenebilirle hayata geçirmelerini öneriyoruz.
Evet. Pekala. Çok teşekkür ediyorum size ben. 15 Eylül yakın bir tarih. Çok da önemli konulardan bahsettiniz. Tekrar bekleriz. İyi akşamlar diliyorum size.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum Zeliha Hanım.